on altı Kasım Salı gününden herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Burada sıfır sıfır yedi ailesinin YouTube'da ilk videosuyla karşınızdayız. YouTube maceramızda kalıcı olabilmemiz için sizlerin bize vereceğiniz destek çok önemli arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin yapacağınız yorumlar bizler için gerçekten çok önemli. Sizlerin hazırladığınız maçları bizimle paylaşabilir. Hep birlikte bir aile olursak hepimiz kazanabiliriz arkadaşlar. İnternet üzerinden sizlerden para isteyen, kesin ya da banko diyen kişilere kesinlikle inanmamanızı tavsiye ediyorum. Bunların çoğu dolandırıcıdır arkadaşlar. Bu bilgiyi verdikten sonra sizlerle bugün için hazırladığım U yirmi bir maçları arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşacağım. Evet. <clears throat> Liechtenstein Belarus maçı arkadaşlar. Bu maçın ben üç buçuk üst olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız Belarus'un bir ay önce Liechtenstein'le oynadığı maç altı sıfır bitmiş arkadaşlar. Az çok futbolla ilgilenen arkadaşlar Liechtenstein'ın nasıl bir kulüp olduğunu, değerinin ne kadar olduğunu, oyuncu kalitesinin ne kadar olduğunu biliyorlardır. Ben bunda tahminim tekrardan Belarus'un en az dört gol atacağı yönünde arkadaşlar. İkinci bir saniye işaretleyelim. üç buçuk üst diyoruz arkadaşlar. İkinci maçım ise Rusya-İspanya arkadaşlar. Rusya-İspanya gerçekten mücadele bakımından çok keyif verici bir maç olabileceğini düşünüyorum ve özellikle bu maçı takip edeceğim arkadaşlar. İspanya-Rusya. İspanya kendi oynadığı beş maçta hiç mağlubiyet ve beraberlik almamış ve on yedi atıp üç gol yemiş arkadaşlar. Rusya ise on dört gol atıp dört gol yemiş. Ben Rusya'nın kendi evinde gol atabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Daha önceki karşılaşmalarında baktığımız zaman İspanya kendi evinde dört bir Rusya'yı yenmiş arkadaşlar. Bu tabi iki ay öncesinde. Ben genelde e, yıl, bir ya da iki yıldan sonrasını baz almıyorum arkadaşlar. Mesela iki bin on üç, iki bin on bir ve bin dokuz yüz doksan sekizde oynanan karşılaşmaları baz almıyorum. Çünkü o zamanki kadro yapısıyla şu anki kadro yapıları gerçekten çok farklı. O yüzden iki ay öncesinde İspanya kendi evinde Rusya ile dört bir dört bir kazanmış arkadaşlar ve Rusya deplasmanda gol atmış. Ben Rusya'nın kendi evinde gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden goller kısmında karşılıklı gol var seçeneğini tıklıyorum arkadaşlar. Daha garanti oynamak isteyen arkadaşlar Alt üst kısmından iki buçuk üst seçeneğini tıklayabilirler arkadaşlar. Ben bu maçın üstte olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de tercih tamamen size kalmış. Ben bu maçın Rusya kendi evinde gol atabileceğini düşünüyorum. Yani eğer sizler de dilerseniz iki buçuk üst oranını bir nokta kırk altı orana da girebilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Üçüncü bir karşılaşma ise Makedonya Fransa arkadaşlar. Ben Fransa'nın Makedonya karşısında zorlanabileceğini hiç zannetmiyorum. beş maçta zaten arkadaşlar on dört atıp bir yemiş. Bu maçın ben üst olabileceğini düşünüyorum. Makedonya gerçi dört ma-, beş maçta dört atıp altı yemiş. Fazla bir skor olmamış arkadaşlar. Bir önceki maça bakarsak iki ay önce kendi evinde Fransa üç sıfır kazanmış arkadaşlar. Ben yine Fransa'nın rahatlıkla kazanabileceğini düşünüyorum. bir on dört oran bana hiç cazip gelmediği için arkadaşlar ben Fransa'nın Makedonya karşısında üst olabileceğini düşünüp iki buçuk üstü işaretledim arkadaşlar. Kuponumu sizlerle şöyle gösteriyorum. Linkheş'ten Belarus üç buçuk üst, Rusya, İspanya karşılıklı gol var. Makedonya, Fransa iki buçuk üst. Kuponu oynadıktan sonra <clears throat> yorumlar kısmında bizlere destek verip videoyu beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Bu arada Avrupa Şampiyonası için bir ikinci videoda gelecek. Bunu da kimse merak etmesin arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.